Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni videoyla daha tekrardan sizlerle birlikteyiz. Scary Robber Home Clash'e, yani Hırsız Kardeşler arkadaşlar, yeni güncelleme gelmişti biliyorsunuz ve yeni güncelleme ile beraber iki bölüm gelmişti. Dün ilk bölümünü bitirdik. Şimdi geldik ikinci bölümüne. Bakalım ikinci bölümünde bizde neler bekliyor olacak, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle bir play kapımızı açalım. Kapımızı açtık arkadaşlar. Yikes is Valentine'e giriyoruz ve Rock Bottom isimli görevimize tıkladım. Vallahi tıkladım. Bakalım neler bekliyor bizi. Çok merak ediyorum. Evet, iki tane enerjim falan her şey hazırladım arkadaşlar. Enerjimiz bitmeyecek. Birazcık da para yaptım gördüğünüz gibi. 250 paramız var. Aslında ben birazcık oynadım. Yalan söylemeyin. Birazcık oynadım. Nasıl yapılacağını bu bölümün biliyorum.
Grand present for the girl.
Aha bak burada inşaatçı abim bomba şeyi arkadaşlar. Burada bomba şakası yapacağız. Patlatacağız. Çimento koymuş. Bak bak bak. Evde ne inşa ediyorlarsa sanki babasının evi. Siz hırsızsınız ya. Aha yeşil dolaba bir şey koydu.
Get out, you moron!
Yeşil dolaba bir şey koydu, gördünüz mü? Onu alacağız. Aa, kapıyı açık bıraktı. Find remote controller of çimento makinesi. Tamam, o dolaba koyduğu da demek ki çimento makinesinin uzaktan kumandası arkadaşlar. Çimento makinemiz orada. Tamam, çimento makinesi orada dursun. Biz şimdi garajdan başlayalım. Garajda bir tane alet olması lazım. Aha da bulduk. Bulduk. Bu ne işe yarıyor bilmiyorum ama değişik bir alet.
This place has gotta be loaded.
Değişik bir alet arkadaşlar.
Who knows what gems I can find?
Sabitlemek için falan galiba. Şimdi en büyük sıkıntı buralar kapalı mı?
Hey, you!
Ulan nereden gördün beni hemen? Bir dakika dur ya. Felix. Bak Felix, anlaşabiliriz seninle. Vallahi anlaşabiliriz. Bak aa, bir önceki videomuzda buraların her tarafı kapalıydı. Güzel, şimdi açılmış.
You can run, but you can't hide.
Bir dakika, burada da bir tane alet olması lazım. Bir dakika, o nerede o? Felix, tamam. Felix'ten kurtulduk. Şunları almamız lazım. Ver bakayım ayı kapanlarını. Bunu da ver. Tamam, güzel, ayı kapanlarımızı aldık. Bunlarla işimiz yok. Bunları at gitsin. At bunları. İşimiz yok bunlarla. Tamam. Şimdi burada bir tane alet olması lazım. Aha bu işte arkadaşlar. Bombe. Dinamit aldık. Dinamitimizi aldık. Şimdi mutfağa gidip mutfaktan arkadaşlar o aleti almamız lazım. Bir saniye, o aleti almamız lazım.
You're a handsome beast, aren't you?
Şimdi buradan girersek mutfağa, aç kapıyı. Bir dakika bakıyorum. Aç kapıyı hocam. Aa, bu donmuş. Lan bir dakika, donmuş bu. Neyse tamam, aldık. Bunu bir şekilde çözmemiz lazım. Nasıl çözeceğiz bunu? Bir dakika, bunu buradan sonrasını bilmiyorum. Allah.
Stop right there!
Bir dakika, beni bırak, beni bırak. Felix, anlaşabiliriz seninle. Bak seninle gerçekten çok iyi anlaşabileceğimizi düşünüyorum. Ama beni salmıyorsun ki. Beni salmıyorsun ki. Bırak beni ya. Bir dakika. Dry the remote controller diyor. Allah, hemen arkamdan geliyor. Vallahi hemen arkamdan mı geliyor? Bir dakika, şuradan tekrardan girelim. Hemen girdik mi kapıyı aç. Devam edelim. Aşağı kata bakalım bari girmişken. Bir dakika, bunu neyle yapacağız arkadaşlar? Oğlum bırakmıyor.
You can run, but you can't hide!
Hah, bıraktı be. Oh be. Lan çok korktum yakalanacağım diye ya. Neyse, hazır girmişken arkadaşlar şuralara komple bakalım. Lester inşallah karşıma çıkmaz. Lester beni yakalama, ne olursun yakalama. Arkadaşlar demek ki bulacağımız alet üst katta. Üst katta. Aşağıda hiçbir şey yok. Aşağıda hiçbir şey yok. Şu pencereden.
Hey, you!
Nereden geliyorsun? Nereden geliyorsun?
You can run, but you can't hide.
Göremiyorum da ya. Buradan kaçamıyorduk. Buradan kaçamıyorduk. Dur dur. Garajdan kaçarım ben geri. Garajdan geri kaçarız. Kapıyı aç. Oh be. Bunlar beni kesin yakalayacak gibi. Bunlar beni kesin yakalayacak gibi. Arka taraftan üste doğru çıkalım arkadaşlar merdivenden. Aman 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 aman. Felix bu sefer fena kızgın. Demek ki sevgililerine şaka yaptık ya arkadaşlar onları. <laughs> Tamam. Şimdi şuradan bir çıkalım.
I would have gotten away with so many things.
Bir dakika. Bunlar ne tarafta? Kapıyı açarsam. Aa, Lester buradaymış.
Good
Lester buradaymış. Şaşırmadım zaten Lester. Hep buradasın. Hep buradasın Lester. Bir sürü şeyimiz var ya. Hey, where did you go diyor. Nereye gitti ya o diyor. Tamam. Lester git buradan. Terk et burayı. Felix gelmeden, Felix mutfakta çok güzel. Lester merdivenden aşağı in bakalım oğlum. İn oğlum. Sen akıllısın. Çok güzel. Lester gidiyor. Lester iniyor. Tamam. Şimdi şu odadan bir başlayalım arkadaşlar. Bu odada işimize yarayacak bir şey var mı? Aha, bu ne? Saç kurutma makinesi. Tamam. Saç kurutma makinesiyle bunu çözebiliriz. Bunu bir dakika lan, kapıyı kapat, kapıyı kapat. Bir dakika. Yanlış da açtım. Lan kapıyı kapat. He. Şimdi bunu bırak. Bir saniye, ver bakayım bunu. Ver bakalım bunu. Güzel. Şimdi çözdür bunu. Güzel. Pick the remote controller. Bunu diyor ki tamam, bunu arkadaşlar bunu çimento makinesinin içine atacağız. Çimento makinesinin içine atmamız lazım. Şimdi gene geldiğimiz yola geri gidiyoruz. Enerjimiz birazcık azaldı ama sıkıntı yok. Enerjimiz var arkadaşlar. Şöyle lan, enerjimiz vardı benim iki tane. He, şuradan kullanıyorduk değil mi? Tamam. Bir tane enerji kullandık. Bir tane enerji kullandık. Güzel. Şimdi bunu çimento makinesinin içine atacağız. Oğlum PlayStation 4 kolu lan bu. <laughs> Bu PlayStation 4 kolu bildiğiniz. Bir dakika, geldim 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 geldim. At bunu içine. Place that bomb in rooms window. Aha, o odaya bombayı yerleştir diyor. Bir dakika, o odaya bombayı yerleştirelim hemen. Şuradan zıplarsak. Allah, çok gittim lan. Bir dakika, buradan bir aşağı inmemiz lazım. Nasıl ineceğim lan? Şuradan atla bakayım. Aha, indim. Tamam. Tamam, hangi odaydı o? Aa, bu oda, tamam, bu oda güzel. Gir bakalım. Giremiyorum. Girdim. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bunu aha. Aha, bunu koyduk. Bir dakika. Bombayı da al. Bombayı da koyduk mu? Run Jack Hammer diyor. Run Jack Hammer the noise. Bir dakika, ne yapacağız? Ne yapacağım? Bir dakika, bir şey çıkmıştı. Aa, bunu aldık yere. Ha, ses yapıyor. Ses yapıyoruz arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Bir dakika, enerji bitti. Heh, sonra Allah'tan şu iki enerjiyi de almışım ha. Vallahi Allah'tan almışım iki enerjimizi de. Güzel oldu. Güzel oldu. Kaçın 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 kaçın. Kaç kaç kaç. Felix, Lester. İşinizi bitiririm oğlum işte böyle. Başardık sayılır arkadaşlar. Çok az kaldı. Haydi oğlum. Lester gidin bakalım. Ses yapıyoruz arkadaşlar. Oraya gidiyorlar şimdi. Gidin bakalım. Gidin bakalım. Aha. Geldiler. Geldiler. Vallahi geldiler. Çimento makinesi şu pencereye geldiler arkadaşlar. Dur bakalım pencereden gözüküyorlar mı? Dur bakalım ne olacak. Oğlum çimento makinesi acaba bunlar ne yapıyor? Aha. Çocuklar.
Allah Lester. <laughs> Lester kendine gel. Lester. Aha cam patladı. Allah yuvarlanıyorlar. İyi misiniz? <laughs> Taş adam oldular lan. <laughs> Taş adam oldular arkadaşlar. Aa, sevgililerine gene rezil oldular.
Moron.
Bak ya.
Oh, Valentine's Day is ruined.
Bak ya. <laughs> Gene rezil oldular arkadaşlar. Gördünüz mü? Çimento makinesine düştükten sonra taş adam oldular. Sevgili bunlar ne kadar salak ya bunlar deyip gittiler. Şimdi bakalım başka yeni gelen bir şeyimiz var mı? Bir göz gezdirmek istiyorum. Var mı bakayım? Buraya oynamıştık zaten. Christmas görevlerini yaptık. Değil mi? Aynen Christmas'ta yaptık. Stealing the Show. Bunları bakayım. Bunları da oynadık arkadaşlar. Bir dakika yanlışta çıktım. Yanlışta çıktım. Hemen hallediyorum. Hemen hallediyorum. Winter Love Stroke diyor. Buraları hallettik. Buraları hallettik. Vallahi bu hırsız kardeşleri seviyorum ya. Acaba bu hırsız kardeşler sonunda ne olacak? Çok merak ediyorum. Hırsız kardeşler hapse düşecek mi? Onu merak ediyorum. Vallahi en çok merak ettiğim bu. Neyse. Çok uzattım. Bu videomuzun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı ve ekranda çıkan diğer videoya tıklamayı unutmayın. Onlar da Scary Robber'ın bir önceki videosu arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.